Arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizlere yapay zekanın 10 evresi adlı bir sunum yapacağım. Biz henüz daha birinci evresindeyiz. Teker teker bu teknoloji hangi aşamalardan geçecek ve biz hangi aşamalarda yatırımlarımıza devam edeceğiz? Bunları gözlemleyeceğiz sevgili arkadaşlar. Şimdi bahsedeceğim bu aşamalar öncelikli olarak bizlere normal gelecek. 5 yıl önce normal gelmezdi. Bugün normal gelecek ama daha sonrasındaki anlatacaklarım bir bakalım neler yaratacak. Bunlardan birincisi arkadaşlar, görsellerde gördüğünüz üzere yapay zekanın dijitalleşmesi. Dijital ortamda, sosyal ortamdaki size değil mi? Yapay zekanın video hazırlaması, ondan sonra ses taklit etmesi, o su, bu su, şu su, hani bunları anladınız. Bu tip pozisyonlarda yapay zeka destekli pek çok iş yükünüzü hafifleten programlar çıkıyor. Bu henüz birinci evresi sevgili arkadaşlar. İşin tabiri caizse oyuncağı. İkinci evresinde ise arkadaşlar otomasyon süresi. Yani yapay zekanın sizin kullandığınız bazı aletler veya araçlar, gereçler üzerindeki insan müdahalesinin azaltılması durumu sevgili arkadaşlar. Hani diyorlar ya, yapay zeka destekli telefon, yapay zeka destekli araba, örnek veriyorum bu yarın ev olur, televizyon veya osu busu bir sürü şeyde hayatımıza girecek. İkincisi arkadaşlar, ikincisi sevgili dostlar, yapay zekanın robotikleşmesi. Burada endüstriyel üretimde sevgili dostlarım daha fazla rol oynayacak. Buradaki özellikle mekatronik durumundaki gelişmeler. Nasıl otomasyon sürecinde insan müdahalesi daha az oluyorsa bunu üretimde de daha az olarak gerçekleştireceğini yine eş zamanlı olarak görüyor olacağız arkadaşlar. Şimdi yapay zekanın artık sanal gerçeklik ile ilişkisi sevgili arkadaşlar. Bakın burada olayın biraz daha artık koptuğunu göreceğiz sevgili arkadaşlar. Ve dünyadan sizlere bundan sonraki söyleyeceklerimde de örneklemeler de vereceğim. Yapay zekada sanal gerçeklikte arkadaşlar insan bilincinin belirli algoritmalar ile tepkileşmesi arkadaşlar. Hani diyorlar ya VR gözlük. Sonuçta sanal gerçeklik, şunu unutmayın ki arkadaşlar, önceden belirlenen algoritmalar ile sizlere verilen tepkimelerdir sevgili arkadaşlar. Yani o düşünüp söylemez. O sizin vereceğiniz tepkilerle size sunacağı daha önceden belirlenmiş algoritmalar ile farklı insanların, farklı düşüncelerin size sunduğu yenilikçi anlayış ile hazırlanan bir şey. Yani ateşi yeniden bulmuyorsunuz. Sen sanal gözlüğünü taktığında değil mi? Burada sana bir yapay zeka eşlik edecek gibi düşünebilirsiniz. Şimdi işin daha sonrası bu Neuralink çalışmaları vesairesi osu busu diyorlar ya arkadaşlar. Burada artık yapay zeka modelinin sinirsel bağlantılar ile yavaştan artık böyle evrilmesi pozisyonu olacaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi yapay zekada sinirsel bağlantılar ile değil mi? Hani insan beyniyle müdahalesi diyoruz ya. Burada artık yapay zeka modellerinin eğitilebilir olduğunu göreceğiz. Eğitilebilir olacak ki sizlere bir takım şeylerde artık organlarda da destek verecek. Yani belirli algoritmaların dışında böyle artık hafiften hafiften değil mi? Kendi edindiği tecrübelerde de o tepkimeleri yaşayacaksınız sevgili arkadaşlar. Evet, bir diğer maddemiz ise, bir diğer evresi ise yapay zekada bilinç çözülmesi arkadaşlar. Bu bilinç çözülmesinde ise artık yapay zekada algoritmanın haricinde bu yapay zekanın biraz daha bilinçli düşünüp hareket etmesi. Yani mantıksal iki olayda <clears throat> yapay zekanın <clears throat> bir karar mekanizma vermesi durumu olacak. Burada sinirsel bağlantılar sonrasında bilinçsel çözülmeler yaşanacaktır arkadaşlar. Evet, bir diğer evresinde ise sevgili arkadaşlar, yapay zekanın biraz daha böyle süper zekaya dönüşmesi. Bakın arkadaşlar, hala bildiğimiz üzere Hep böyle bir, değil mi? Sınırlar çerçevesinde gidiyor yapay zeka. Burada da artık insan zekasının da biraz daha ötesine ulaşabilecek kavramlardan bahsediyor olacağız sevgili arkadaşlar. Tabii burada chipsetlerin daha da gelişmesi, artık böyle yarı iletkenli çiplerden kuantum teknolojisinin de etkisiyle daha böyle normal insan zekasının üzerine çıkabilecek zeka türlerinden bahsedeceğiz. Buna yapay zekanın 3.0, 4.0, 5.0 hani olur ya öyle versiyonları, böyle değerlendirebilirsiniz. Ardından arkadaşlar yapay zekanın bilinçli makinelere evrilmesi pozisyonu olacak. Burada bakın bilinçli makinelere diyoruz. Şimdi süper zeka kavramına eriştikten sonra arkadaşlar, değil mi? Bakın buradan bilinçli, artık bakın bir bilinçten bahsediyoruz arkadaşlar. Şimdi biz insanların nasıl bir bilinç sistemi var, değil mi? Burada da artık uygulanan insan haricindeki bu süper zekanın bilinç oluşumuyla sonuçlanmasında evrilecek bir modellemeden bahsediyoruz ama tabii biz burada hayatta olmayacağız büyük ihtimalle arkadaşlar. Veya tam tersi çok hızlı bir şekilde gelişecek yapay zeka arkadaşlar. Millet kuantum beklerken, millet sanal gerçeklik beklerken bir anda yapay zeka hırt diye hırtladı. <laughs> Arkadaşlar burada artık Androidler dediğimiz, değil mi? Makinelerde gerekli işlemler yapılıyor olacak. Ki zaten burada sevgili dostlarım bilinçli makinelerin gelmesi durumu artık sadece yapay zekada değil, o zaman böyle uzay teknolojileri de var olacağı için arkadaşlar bizim ayak basamadığımız gezegenlerde, değil mi? Hani örneklendirme verecek olursak sevgili arkadaşlar, buradaki androidlerin buraya götürüp normal o bilinç ile gözlem yapabilmesi olayı olacak. Bir diğer 9. evre, yani son evreden önceki 9. evrede ise burada ise yapay zekanın, artık buna süper zeka diyebiliriz, bilinçli varlıklara dönüştürülmesi pozisyonu olacak. Şimdi burada da artık farklı DNA veya farklı yaşam koşullarında yaratılan <clears throat> veya yaratılabilecek bir varlıklara dönüştürülecektir arkadaşlar.
Örnek veriyorum Mars'ta. Mars insanlara göre veya Jüpiter'de yani veya hani aklınıza gelen Merkür'de diyelim, değil mi? Bu noktalar <clears throat> insan yaşamına elverişli değil. Fakat o noktalardaki kendi gezegenin içinde bulunduğu moleküllerde oluşturulabilecek bir yaşam formuna bilinçli, değil mi? Bu süper zeka eklenerek <clears throat> buralarda artık daha da yaşamsal varlıkların kendi içerisinde, değil mi? Bir yaşam oluşturulabilecek forma getirilebilir bir pozisyonda olabilir arkadaşlar. Hani bizim şu anki düşündüğümüz durum, olay bu. Ve artık işin son evresi arkadaşlar, düşünsel teknolojiler, yani yapay zekada veya süper zekada düşünsel teknolojiler diyebiliriz. Artık bu düşünsel teknolojiler ise yeni keşifler, değil mi? Yeni keşifler, bu zekaların artık insan zekasının üstünde veya farklı bir gezegende olduğunda, farklı bir gezegendeki bulunan kendi alanlarındaki yaşamlarda sevgili arkadaşlar keşifler yapılması gözlemlenebilecektir sevgili arkadaşlar. Bakın bunların hepsi yapay zeka kavramıyla ortaya çıkabilen durumlar olacak sevgili arkadaşlar. Bu anlattıklarımızın evrelerin hepsi. Ve Elon Musk diyordu ya birkaç haftaki röportajında, yapay zeka 3-5 yılda öyle bir teknoloji hale gelecek ki diyordu. Öyle bir teknolojik hale gelecek ki diyordu. Yeni keşifler yapabilme imkanı sağlayacaktır diyordu. Şimdi tüm bu pozisyonlara baktığınızda, tüm bu pozisyonları değerlendirdiğinizde aslında insanın nasıl bir devrim yaptığını gözlemleyebilirsiniz. Biz yapay zeka furyasına bir adım attık ama bu atılan adım daha işin o kadar çok başı ki arkadaşlar. Bu bir balon değil. Bugün dünyada mevcut olan teknoloji kendini son derece geliştirilebilir bir alana yayıyor ve yayacaktır da sevgili arkadaşlar. Bence yapay zeka kavramı insanlık için çok müthiş bir şey oldu. Bu o kadar çok geliştirilecek ki arkadaşlar. Yani ateşi bulduk diye sadece ısınmayacağız. Güzel yemekler yapacağız gibi düşünebilirsiniz. Tabii benim buradaki anlattıklarım şu anda bize sürrealist geliyor. Sürrealist olması normal. Biz çünkü farklı bir yaşam formundayız, değil mi?
Bakın şöyle bir durum da var arkadaşlar. Hani böyle YouTube videoları <laughs> izlersiniz ya. Yok bize Anunnakiler geldi. Buradaki DNA'lardan böyle oluşturup yok vücut vurdu falan. Böyle Sümer tabletlerinde şöyle oldu böyle oldu diye. Dikkat ederseniz arkadaşlar, değil mi? Bizim buradaki yaptığımız yorumlamalar ne oluyor? Geçmişte, değil mi? Bu bizlere anlatılan mitolojik durumlardaki pozisyonlara aslında biz yavaş yavaş gidiyoruz. Biz de yavaş yavaş bir varlık üretip ona öncelikli olarak bir düşünsel zeka kodluyoruz, değil mi? Kodladığımız düşünsel zekaya arkadaşlar geliştirip kendi arasında bir form oluşturacak niteliğe getiriyoruz. Bu sebepten dolayı dünyada ben yapay zekanın bu saatten sonra aynı internet gibi, aynı teknoloji gibi insanlık var oldukça ilerleyeceğini düşünüyorum. Bir, yapay zeka, iki, yenilenebilir enerji, üç, uzay çalışmaları arkadaşlar. Bunlar insanlık için olmazsa olmaz olacak. Bunlar kendini, bu firmalar kendilerini bu anlamda geliştirirken biz de bunların arasından güzel güzel firmalar bulup kendi birikimlerimizi, kendi emeklerimizi portföylendireceğiz bu firmalara ve ne yapıyor olacağız sevgili arkadaşlar? Onların zenginliğini vakti zamanı geldiğinde bizlerle paylaşacaktır. Biz de buradaki zenginlikten payımızı alıyoruz.